Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Şu kostümün güzelliğine bakar mısınız? Akali'ye yeni bir kostüm gelmiş ve direkt aldım. Videosunu çekiyorum. Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Vahit ve iki ping ile Akali oynayacağız. Çok güzel bir video olacağına eminim. Elleri de birazcık ısıttım. Güzel bir oyun olacak. Yeni Akali kostümünü deneyeceğiz. Sanırım Star Guardian Akali ve... Ne diyorsun sen ya? Ve kanla başladık oyuna. Star Guardian Akali bin sekiz yüz yirmi R P ama bence buna değer. Base atmam bu arada bu şekilde. Ben bir daha base'e dönmüyorum abicim. Aldım karamüğürü, devam ediyorum. Hatta bir tane daha pot aldım. Hadi bakayım. Bir daha hiç pot almam bu oyunda büyük ihtimalle.
Ay gözüm.
Arkadaşlar karşımda Yone var. Yenilmez de oynamayı tercih ettim. Pratik zeka her türlü lazım. Buradan da aşırı büyümeyle kondisyon aldım. Bunun sayesinde birazcık tanklaşacağız ama kondisyon yerine başka bir şey belki alabilirdik. Sıkıntı yok. Aşırı büyüme sayesinde böyle canımız iyicene yüksek olacak. Güzel güzel Akali bizi oynayacağız bakalım. Bu arada karşımda Kobra Melih var. Oğlum niye ya? Bu nasıl bir isim kardeşim ya? Hop Melih vurdum. İlk Q'yu ben attım, ben kazandım bu oyunu. Her neyse. Arkadaşlar bu arada Akali oynarken kesinlikle adamı kesmek istiyorsanız böyle dört beş seviye olmanız lazım. Q'nuzun yüz otuz mana olması, affedersiniz enerji çok fazla darlıyor. Yani bir tane Q atıyorsun, ikinci Q gelene kadar zaten yani çok darlıyor. O yüzden dikkatli oynayın. Sakin sakin şöyle bir gerçekten basmak istememiştim. Sakin sakin koridorunuzu oynayın. Level atladıktan sonra kesersiniz, kafasına devam edin. Bu arada daha fazla oynayamayacağım. Hoppa. Çok güzel. Güzel takaslar yaptık. Güzel oynadık. Şimdi devam edelim. Şimdi şöyle bir tane totem atmak istiyorum. Büyük ihtimalle Lee Sin kırmızı başladı. Maviye gittiğinde de onu görelim arkadaşlar ki ona göre bir rotasyon yapalım. Oyunu oynarken rakibinizin yapacağı şeyleri tahmin etmek sizi bayağı öne çıkarır. Ne oynarsanız oynayın, rakibi bilmeniz lazım. Bu arada bu kadar ping attığı için Blitz'i susturdum. Hoppa. Bu adamı kesmeye mi oynayacağız ya? İyi kanonu aldım. Sana vurmasından daha iyidir bence. Hoppa. Ay pasif bitti. Bu arada iki pingli Akali oynayacağım için mutluyum. Bu ping olayını yorumlarda gördüm. Şöyle arkadaşlar, herhalde sunucuya bir değişiklik geldi. Benim internetimle alakası yok. Pingler iyice düştü. Normalde sekiz dokuz falandı. İnternetimi de değiştirdim bu arada ama her neyse. Şimdi bu adam bana Q atarken E atarsam. Hmm, bir dakika. Sakin oynayalım. Şu minyonu almaya geldiğin... Ah. Aslında rakibime daha çok tam minyonu almaya geldiğinde saldırmak istiyorum. Bu sayede adamın kesin olarak geleceğini ve hasar atacağımı bilirim.
می‌دونستی ننه ننه ننه.
<laughs> Hasarımız yetmedi.
Mükemmel, mükemmel.
Oğlum üç tane potum var. Boşuna mı aldık bunları? Lee Sin gelmiş ya arkadaşlar. Adamı da gördüm ama scuttle almak yerine bana mı geldi anlamadım. Al lan onu Master Yi'yi. Hadi. Ee, W atmazsa. Bir dakika, kaçacak mı ne olacak bilmiyorum. Oo. Oğlum yöne oyuncu çıktı. Geldim kanka, çok azıcık dayansana ya. Nice. Ah. Kötü bir flash. Adam E'yi bozdu. Yoksa her şey yolundaydı. En azından kill aldım ama güzeldi. Ah, aldım onu. Abi dördüncü seviyede bu kadar aksiyona girmek ben istemezdim. Maalesef oyun böyle gitti arkadaşlar. Ama şu an çok iyiyiz. Bayağı farmım okey. Artı seviye olarak da beşe ulaştık. Artık Q'm yüz enerji. yüz enerji olduğu için çok daha iyi bir şekilde takas girebileceğiz. Diyelim. Burayı ittirelim ve biz çıkalım. Şimdi build olarak aslında yenilmez girdim. Hextech füze kemer mi oynasam diyorum ama şu da çok güzel ya. Sanırım gece tırpanı alacağım. Cooldown falan da versin. Ulti cooldown almadık ürünlerden. Öyle daha iyi olur. Kobra Meli. Out pilav yedin Kobra. Bu arada Akali, Yasuo, Teemo bu tarz videoları çok beğeniyorsunuz biliyorum. Ben de sizi seviyorum. Telefondan izleyenler şöyle tıklayıp yukarı kaldırıp veya tıklayınca direkt like çok basit atabiliyor. Bir like atarsanız sevinirim. Ben de bu kanonu alacağım inşallah. Tamamdır. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Kobra Meli. <laughs> Bir dakika, Lars mı lan bu? Ha yok değildir oğlum. Lars'ı ayıp etmeyelim. Geldin. Hoppa. Hop girdim. Girdim. Huhuhu. Bana iki pingli Akali'yi vermeyecektiniz. iki pingle çok daha rahat oynuyorum. Rahat. Gelsin abi. Gelin hepiniz gelin. Gayet iyi bir oyun arkadaşlar. Kill'imizi aldık. yedinci seviyeye ulaştık. Rahat bir şekilde base'e gidiyoruz. Mükemmel ötesi oyunumuz şu anda. Devam ki. Hmm, şimdi ne bayı atsak? Burada bir tane eşya almak yerine bence ayakkabıyı direkt tamamlayalım. Daha iyi. Böyle devam edelim. Let's go. Şimdi şunu bir alalım. Sen o kanonu isteyeceksin. Aa. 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 Kobra Meli. Lanet geldi bana, bir şey oldu. Oğlum kanon kaçtı. Adama da vuramadım Q'ları. Ne oldu lan? İyi bari. Lee Sin ikide iki attığına göre bizi tokatlamaya hazır bu adam. Oğlum yöne midi freeze diyor. Burada da başka olaylar dönüyor. Ne diyorsunuz? Master gel Master.
Oğlum Master gelsene. Ya Master niye gelmedi ya? Lee Sin'in şeyi varmış. Boş yere öldük arkadaşlar. Aa, inanmıyorum böyle bir şey yaşandığını az önce. Anlık ki. Kobra Melih. En azından koridoruma geri geldiğimde baya bir... Aa, ölmeyecek sandım. Ödüm koptu arkadaşlar. Ben onu bir kez daha kaçıramazdım. En azından bütün minyonları aldım ve seviyede hala üstünüm abi. Bu arada Lee Sin... Yani burada bir olay var. Ve bu olaya yetişemeyeceğim. Mid lane'i istediğim gibi pushlayamadım. Aa, bizimkilere vuruyorum. Oğlum. <laughs> Pasifimi alamadım maalesef ya. Neyse güzel. Aa, onu keserim ben. Gel kardeşim. E'ye geldiğinde sen de ölüyorsun. Çok güzel ötesi değil mi bu? Çok güzel ötesi değil mi bu? Uh, toparladık yine oyunu bir şekilde ya. Oyunu bir şekilde toparladık. Benim şu an amacım aslında plate almak birazcık. Onu tamamlarsak güzel olur. Master Yi garip bir oyuncu bir de. E attığımda üzerinde çok güzel bir şey duruyor lan. Oğlum kostüm bu arada çok güzelmiş ya. Sadece mekanik olarak bilemiyorum. Bir tık daha yavaş gibi geldi ya da hissettirdi bana öyle. Onu artık siz de bir bakarsınız, düşünürsünüz. Ve söylersiniz arkadaşlar. Yorumlarda kostüm hakkında. Hop. Tamam. Ultisi varsa zaten öldüm. Yani o flash'ı atmasa farklı oyun yapmaya çalışırdım ya. Geldim. Güzelsin. Ha, onu atmasaydım büyük ihtimalle ölüyorduk. Master kes onu be. Ben bu Lee Sin'i kesesim geldi şimdi. Bence bu Lee Sin şu anda kuşlarını alıyor. Dümdüz koşarsam onu kesebilirim. Kuşları varsa alıyordur bence. Bot lane'e de gidebilirdim ama neyse. Ah be, kesemedik. Doğru bir hamle yaptım ama kesemedim. Neyse, iki bin para var. Acil base'e gitmemiz lazım. Çok acil. Plate alacağım lan. Plate'i alacağım abi. Bu plate'de gözüm kaldı. Allah Allah. Bence güzel bir takas. Bir sonraki E'm geldiğinde kesmeye çalışacağız o adamı. Genelde ulti E kombosuyla rahat bir şekilde alıyorum ama şu an birazcık adamın chilllemesi lazım. Ay, E'yi kaçırdım. Ne diyorsun sen ya?
Hayır. Ulti atarsa öldüm. E'm tutmadı ya. Her türlü öleceğimi düşündüm. Aldım kaçtım. iki bin beş yüz para var. Niye base atladım ya? Şu ulti E kaçtı ya. Neyse devam edelim. Aldım bu eşyayı. Yenilmez oynuyoruz. Daha böyle yavaş kasabiliriz ama Lich Bane almak istiyorum çok fazla. Bu bufflandı. Lich Bane, Gölge Alev, Zhonya, Rabadon gideceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar ilk eşya bence Zhonya'ya gidelim. Sonra Lich Bane'a bakarız ya da bilmiyorum, düşüneceğim. Zhonya lazım olacak. Lee Sin'in yedi kill'i var ve play yapmam için önemli bence. Devam edelim. Mid lane push'unu hemen aldık. Bir tane de plate aldığım için sıkıntı yok. Bot lane'e yardıma gidebilirim. Nice. Geldiğimde bir kill alırım umarım. Yani nice. Büyük ihtimalle bende kalır bu kill. Aa, beni gördü. Uh. Oo, oğlum çok iyi ya. Akali oynaması çok keyifli. Hele ki yani pingsizken çok çok daha keyifli yani. Tamam, mid kulesini en azından açmamız bence iyi bir hareket. Bunu açalım. Oyun birazcık açılsın. Ama top farmına yani o giderse bırakacağım. Gitmezse ben gidiyorum. Aynen gitmiyor abi. Çünkü burada çok farm var arkadaşlar. Onları almamız lazım. Ya bu farmlar hem para hem exp olarak bayağı bir değerli. Ornn'un da base atması benim için okey. Güzel. Bakayım Ornn base attım. Büyük ihtimal base attı. Biz şimdi burayı bir farmlayalım abi. Top kulesini bizimki kırmış. Ben yeni gördüm. Sıkıntımız kalmadı. Zhonya bitti. Let's go. Ha, flash'ım geliyor. Botta bir iki kill'im var gibi benim. Yetişirsem. Ama Master Yi benden önce girmemeliydi ya. Tamam seni aldık. Aa! Oğlum Zhonya... Totem atacağım diye Zhonya bastım ya. Girdin girdin. <gasps> Of, herkes fail atıyor. Herkes fail atıyor, sıkıntı yok. Blitz adamsın sen. Ya. Çok güzel Vahit. Çok güzel eş ultisi. E atacağım, daha çok hasar vuruyor. Nice. Abi bir dakika, ne oluyor lan? Kobra Melih gelmiş. <laughs> Ya Blitzcrank adam olur. Neyse fail üzerine güzel bir oyun yaptık ama Kobra Melih bizi yine bir şekilde aldı arkadaşlar. Flash E'me nasıl direkt sidestep attı bilmiyorum. Ama sonra iyi oynadık. Devam ki. Bence direkt Rabadon herhalde ya. Lich Bane Rabadon yapalım ya. Rabadon'un acelesi yok. Lich Bane'ı bir alayım ben. Bir buçuk saniyede bir düz vuruş attığım için sürekli ekstra ekstra hasar vuracağız. Rabadon da iyi, bu da iyi. Gölge Alev de iyi. Void de iyi.
Abi bir de Lacoste var.
Alalım bir şeyler. Lich Bane'ı denemek istiyorum çünkü Akali'yi yani. Dediğim gibi buff aldı. Çok daha hızlı atılıyor. Deneyelim beraber. Haydi bakalım. Kobra Melih'in üzerinde iki yüz elli altın shutdown var. Kobra Melih yakalandı.
Kobra Meli yakalandı ve kill aldı. Blitz en son hook atmıştı baktığımda. Ne oluyor oğlum ya? Ben yardıma gitmek zorunda hissediyorum kendimi. Yani bot kulesini almam da iyi olabilir de neyse. Okey, fena değil. Gelmeye çalışıyorum. Dodge'ladım Renata'yı. Nice. Renata daha kolay bir kill bence. Öl artık kardeşim. Öl. Çok uğraştırdın beni ya. Çok güzel ötesi ya. Ölseydim Renata bir daha doğacaktı. Hiç hoşuma gitmezdi valla. Hop hop. Nice. Aklınızdaki videosunu çekmemi istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Ara ara bakıyorum ama herkesin her dediğini yapamıyorum. Bu aklınızda olsun bir kere. Ve genel olarak şöyle güzel like'larınızı bekliyorum videolar arkadaşlar. Ben hatırlatıcı olarak söylüyorum. Buraya triggerlanmayın, kızmayın lütfen. Şu anda ejder çıkıyor. Ejder oynayacağız. Ben iksir aldım çünkü çok gaza geldim. Lich Boğan'la beraber çok güçlüyüm şu anda ve inanılmaz iyi akıyor oyun şu anda. Ve yemek geldi. Ben yemeği alacağım.
Few moments later.
Ekrem. Altımda boxer var. Sakın kamerada koşarken moşarken gösterme derken geldi bir tane kill. Hoppa. Hop sana geldim. Geleceğim az sonra. <gasps> Çok güzel oynuyorduk. Niye böyle oldu? Geldim içeriye. Ne diyorsun sen Gangplank ya? Eline sağlık kardeşim. Koşa koşa gittim geldim. Güzel oynadık aslında bence orayı da. Maalesef. Bir dakika, Gangplank ultisiyle mi aldı lan onları? Dur bakayım. Şurada iki tane killimiz var. Bu arada sizlere söylediğim gibi şu eşyayı aldığım için bekleme süresinden ultimiz sürekli geri geliyor. Ve bunun sayesinde de bir dakika geldim. Daha fazla ulti kullanabiliyoruz. Hmm. Kardeşlerim, korkunun ecele faydası yoktur. Bunu size söyleyeyim. Yani pff, inanmıyorum, böyle olmamalıydı. W basmadım. <laughs> Çok heyecanlandım. <laughs> Exhaust'u çok bozdu ya. Bir de Renata ultisi geldi. Hızlı combo yapıp alıp Zhonya basayım dedim. Ulti Renata ultisine çarptığı için maalesef Zhonya'yı geç bastım. Bu sefer Zhonya basamayınca beynim error verdi ya. Neyse ben Rabadon'u direkt almam lazım. Korkunun ecele faydası yok, yine de öldüler. <laughs> Ben de öldüm ama olsun. Güzel oynadım. Exhaust'u beklemeliydim. W'mda olmadığı için başta. Bence Akali bir maviyi hak ediyor arkadaşlar. Ben bu maviyi alıyorum. Sonra da exhaustlarını atan bu kardeşlerime saldıracağım. Şu Lucian'ı bir daha kesmem lazım. Ebedi kılıç almadan ona bir oynayalım. Ama sanırım onlar şu an yok. Biz en iyisi buraya ittirip on beş level olalım ya. Kobra Melih var karşıda bir de ya. Hmm, Lucian buraya gerçekten itiyor musun böyle?
Yapma be abi. Düz vuruşu mu kaçırdım? Bir şeyler kaçtı da. Ben inanmıyorum. Azıcık beklesem. Çok güzel oynadım. Azıcık beklemeliydim lan. Ultisini. Aa! Devam. <laughs> Ya sırf video için oynuyorum ha Akali. Sürekli oynasam neler yapacağız? Oğlum oyunu kaybetmeye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ben bu oyunda bir lose istemiyorum. otuz bir otuz üç olmuş oyun ya. Geldim. Bir dakika. Arkadaşımı kestim ya. Zhonya lazımdı. Belki Q atabilirdim. Q atmasını hiç istemedim bana. Kes onu be master. Hadi be. Adamsın sen. Yani öleceksin sandım. Kill'e hiç ihtiyacım yoktu. Ping atma kanka ya. O kadar da değil yani. Aldım mı oraya, geldim. Kobra Melih. Kobra Melih başladı, on bire yedi olmuş ya. Kobra Melih fulllemiş canını arkadaşlar. Bay bay Melih. Melih'cim görüşürüz. Uçuyorsun Melih. <laughs> Bir dakika şimdi aklıma geldi. <laughs> Bak bak. <laughs>
Melih bak uçuyorsun.
Pardon arkadaşlar, ben de kendimce eğleniyorum ya. Editör koymuştur onu zaten. Bilmeyen varsa görmüştür. Şimdi Rabadon aldık. beş yüz on dokuz A P'miz var. Gayet iyi. Bundan sonra büyük ihtimalle hiçlik değneği alırım. Lee Sin de çünkü büyü direnci kasmış. Bakalım neler yapacağız. Ben genel olarak Assassin şampiyonları çok daha iyi oynuyorum ya. Lucian A F K moduna geçmiş. Geldim. Bir ajan gibi süzüldüm buradan. Geliyorum. Ultim üç saniye. Hayır. İnanmıyorum. Ignite. Çok güzel. Q yetişmez dedim. Sen ne diyorsun Melih? Melih gel Melih. Ya penta falan atacaktım ya. Nasıl minyona çarptı o anlamadım. Ulan Melih. Az daha gidiyorduk ha. Ay. Ben arada kaynadım ya. Ben arada kaynadım yine. Melih şu totemi al. Hmm. Nasıl ölmedin? <gasps> Kalbime indi. Ah! Ay, Gale Force'a patladım ya. Şovmenlik yaptık, şovmenlik. Arkadaşlar oyunumuz iyice uzadı. Gerçi yirmi sekiz dakika çok da şey değil ama devam edelim. Şu anda Lee Sin yani biraz sıkıntı çıkardı bana. O büyü direnci falan var. Void yerine gölge alev almayı düşünüyorum. Blitz hook'unu attın. Adamsın. Sen adamsın ya. Kaçarsa gideriz. Nice. E'yi bilerek beklettim. Şunları alalım mı? Totemleri kıralım ya. Hmm.
Ölmesi gereken adam öldü. Sana da geleceğim. Dön geri. Dön geri geliyorum. Hoppa. Çok güzel. Oğlum çok güzel oynuyoruz ya. Ah. <laughs> Neyse mavi varmış üzerimde derken adamlar F F attı. Böylesine güzel bir oyun. Hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.